Şu anda ekranda küresel deprem risk haritası, ortalama yıllık hasar, binalar ve endüstriyel tesisler diye bir harita var hocam. Bunu nasıl okuyabiliriz?
Evet, bunu şöyle okuyacağız. Bu şeyin yapmış olduğu bu küresel deprem modeli diye bugün vakıf olarak kurulmuş, Türkiye'nin de büyük katkılarda bulunduğu bir kuruluş var İtalya'da.
Hı hı.
Bunun modelleri kullanılarak bir Avrupa projesi yapıldı. Avrupa projesi tüm Avrupa ülkelerinin, Türkiye'ye dahil deprem riskleri incelendi.
Tamam.
Yani bu riskler sonunda mesela şurada bir tane harita görüyorsunuz. Haritada baktığınız zaman, İstanbul'a baktığınız zaman mesela burada 348'den 665 milyon dolar arası bir değer görüyorsunuz.
Evet, nedir bu?
Bu demektir ki uzun vadede İstanbul'da bizim deprem kaybımız, yıllık deprem kaybımız bu kadar olacak demektir.
Yani bizim olası bir İstanbul depreminde karşılaşacağımız Bu değil mi?
Değil, bu değil. Olası İstanbul depremi çünkü diyelim ki 50 yılda 60 yılda bir olacak deprem.
Tamam, bu?
Bu 50 yılda 60 yılda bir olacak depremin yıllık yansıması.
Ha, şey yansıması.
Yıllık ortalama. Yani bunu her yıl olacak şekilde bakmayın ama diyelim ki Türkiye şu anda İstanbul aynı envanteriyle ve aynı deprem tehlikesiyle 1000 yıl giderse ve 1000 yıl sonraki kümülatif olarak tüm masrafları 1000 yıla bölersek bu rakamı buluruz anlamında.
Anladım.
Veyahut da başka bir şekilde söyleyeyim. Bugün bu tabii bunun içine binalar değil şey de dahil. Bütün sosyoekonomik tesisler, binaların içindeki eşyalar hepsi dahil.
Yani sanayi ve ticari.
Bu demektir ki bugün diyelim ki İstanbul Valisi dedi ki ben İstanbul'un hepsini sigortalayacağım dedi. Bütün endüstri dahil, hepsi dahil.
Hı hı.
O zaman İstanbul'u sigortalayacak sigorta şirketinin isteyeceği saf prim budur.
Yani 348 milyon dolarla 665 milyon dolar arasında bir prim ister bu şirket kimse.
Evet, bir rakamdır. Bir prim ister ama o prim neticesinde İstanbul'daki tüm envanteri ki bunun içine sanayi dahil, meskenler dahil, altyapı dahil hepsini sigortalar.
Ha.